Hadi Mert kaçalım buradan.
Hemen şu tuvaleti açalım.
Duramam burada 100 yıl. Hadi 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 çabuk çabuk.
Koş koş. Ben kaçar.
Geliyorum geliyorum Mert.
Yeni bir oyunla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü oyunumuzun adı da hapishaneden kaçış.
Hadi Mert hadi kaçalım hadi.
Kaç kaç kaç.
<laughs>
Aa!
Nereye düştük böyle?
Parkur.
Aa, hop.
Çok
<laughs> Hop.
geçtim. Aha, geldik bizim parkurumuza.
Oo, borular. Çok severim Mert. Hiç sevmem.
Değil o zaman.
Hayır hayır. Hop.
<laughs>
Aa, çıkamadım çıkamadım. <laughs>
Hızlı hızlı kaçalım.
Bu ne diyor Mert ya? Hop. <laughs> Hop hop. Oo, Mert.
Oo, ne güzel bereketli oyunlar.
Woohoo. Geliyorum Mert. Au! <laughs>
Çukurlara gir.
Mert.
<laughs>
Geçemedim. Çok havalı geliyordum Mert.
Oo, <laughs> havalı.
Hop. <laughs>
Ne?
Oo, atladım onların üzerinden.
O zaman atla.
Kaç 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 kızım kaç. <laughs> Geldim Mert.
Hadi gidelim.
Ay, çok zordu Mert.
Bana göre kolay.
Tabii canım. Her
İtirme, itirme.
şey bana zor zaten. Sana hep kolay.
<laughs> Ay.
Geliyorum.
<laughs> Yine komik yürüyüşümüz.
At gibi değil mi?
Evet. Tırk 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 tırk.
Dıgıdık dıgıdık. Az kalsın değiyordu. <laughs>
Ben değmeden tekte geçiyorum. Aha.
Mert düşene ne olacak?
Tavuk.
<laughs> Az kalsın düşüyordum.
Ben düşmem.
Bence düşersin. Şimdi seni itileyeceğim.
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Geçtim.
Düştün. <laughs> Geliyorum Mert, peşindeyim. Işığa doğru koş Mert. Özgürlük mü?
Bilmiyorum.
Bakalım nereye çıktık? Mert neredesin? Pervane var arkadaşlar. Aa, Mert, Mert geldim.
Bakalım. Burada bir tane tuş var. Aa.
Aa, kanka bizi rahat bırak, kaçmak istiyoruz. Ne yapacağız şimdi?
Aa, geldim.
Mert gel gel. Ne taraftan gidelim?
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar havalandırmadayız. Aa Mert buradayım. Gitme polisin yanına, uyuyor. Kartı bul Mert.
Burada.
Aldın mı?
Burada.
Eyvah Mert, polis uyanır.
Hop, aldım.
Çıkalım. Geldim Mert. Polis uyuyor. Hadi kaçalım.
Çak. Buradan şöyle. Aa, kaçtı. Şuraya. Kur.
<laughs> Tutundum.
Geçtim.
Geldim. Hadi Mert hadi.
Aa,
Vın vın vın. <laughs> Oha Mert. Dur.
onlar sıkmadan. Hedefi vuruyor.
Hadi hadi kaçalım Mert.
Kaçalım. Gördüm. Çık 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 çık.
Mert hızlandı mı? <laughs>
Oo, ben de.
Mert niye buradayız şu an?
Aa, kart açıldı ya.
Aa kapı, evet Mert gel.
Kapıdan geçelim. Lazer!
Tuzak varmış.
<laughs> İyi ki önden sen gittin.
Aşk olsun Mert. Hop. Hop. Geçtim.
Burada da cicik parkurumuz var.
<laughs> Amma cicik Mert. Hadi yapabilirsin kızım. Aa geliyorum Mert. Hop geldim. Hop.
Geldim.
Hoş geldin.
<laughs> Çıkalım bakalım Mert, burada ne var?
Hadi bakalım. Güzel bir şey olsun.
Kameraya gülümse Mert. <laughs> Aa burada bir şey var.
Ateş ediyorlar.
Ay, niye ateş ediyorsunuz?
Çok kolayca.
Geçemedin.
Aa, değdim! Değdim! <laughs> Evet.
Değdin mi? Oo süpersin Mert.
Pro yine başardı.
<laughs> Aynı yerde Mert gittik.
Evet.
Hadi artık kaçalım bu hapishaneden.
Kaçalım.
Mert iki kere hop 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 hop.
Oo, tutundum.
Hop hop hop. <laughs> Düğmeye basalım Mert.
Basalım. Sen bastın. Roketi ateşleyeceğiz.
Bilmiyorum Mert.
Buradan çıkalım. Bakalım. Aa, düştüm.
Hapishaneden de roketle kaçmazsın dostum. <laughs>
Bu kadar da olmaz yani.
Oha Mert uzaya gönderdi beni.